Merhabalar arkadaşlar. 2019 yılı için hazırladığımız ilk dersimize hoş geldiniz. TYT AYT ile başlıyoruz. Tarihin tanımı ve özellikleri ilk dersimiz, ilk ünitemiz. Hepinize başarılar diliyorum. Haydi başlayalım inşallah. Şimdi tarihin tanımını yapacak olursak sevgili arkadaşlar, tarih toplumların başından geçen olayları zaman ve yer göstererek anlatan, bunların sebep ve sonuçlarını birbirleriyle olan ilişkilerini ele alan sosyal bir bilimdir. Tarihin tanımını yaptık. Şimdi tarihin tanımı ile ilgili sorularda sevgili arkadaşlar dikkatimizi çeken bir şey var. Tanım verilir, durumla alakalı soru sorulur. Tanım, tarih insan topluluklarının geçmişteki yaşam biçimi, kültür ve uygarlıklarının ilişkilerini yer ve zaman göstererek neden sonuç bağlantısı içinde belgelere dayanarak inceleyen bilim dalıdır. Şimdi durumu verdi bize. Mısır piramitlerinde bulunan yazılı belgelere göre 4. Amonofis ülkede yönetimi ele geçiren Amon rahiplerinin siyasi güçlerini ellerinden alabilmek ve halkı onların nüfuzlarından kurtarmak için bir peygamber gibi ortaya atılmıştır. Bütün Mısır ülkesini tek tanrı etrafında birleştirmek istemiş ancak başarılı olamamıştır. Tarihin tanımı dikkate alındığında yukarıdaki durumda aşağıdakilerden hangisine değinilmediği söylenebilir? Şimdi tanımı verdi, durumu verdi sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla da bu durumdan hangisinin olmadığına bakacağız. Şimdi yer var mı? Mısır piramitte, Mısır. Dolayısıyla yeri belirtmiş. Zaman ben göremedim. Siz görüyorsanız bakın. Neden? Ne diyor? Amon rahiplerinin siyasi güçlerinden elinden alabilmek ve halkı onların nüfuslarından kurtarmak için. Nedeni belirtti. Kaynak Mısır piramitlerinde bulunan yazılı belgelere göre. Demek ki kaynağı da vermiş. Sonuç, bütün Mısır ülkesini tekrar Tanrı etrafında birleştirmek istemiş ancak başarılı olamamıştır. Dolayısıyla da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Zamanla ilgili bir bilgi yoktur sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tarih biliminin araştırma konusu içerisine giren iki önemli unsurdan birincisi olay, diğeri ise olgudur. Son yıllarda buna vaka ve vakıa da denilebiliyor. Dikkat edelim. Olay dendiği zaman sevgili arkadaşlar vaka, olgu dendiği zaman ise vakıa ifadeleri kullanılabiliyor. Olay, tarihte insanlığı etkileyen siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik, dini konularda kısa sürede meydana gelen gelişmelerdir. Olaylar kendine has özelliklere sahiptir. Somut bilgiler içerir, yer ve zaman bildirir. Olayların başlangıç ve bitiş süreleri de bellidir. Olay başlangıcı, bitişi belli olan durumlar.
Olgu ise tarihte insanlığı etkileyen ve olayların ortaya çıkardığı sonuçlara göre uzun sürede meydana gelen değişimlerdir. Bir şey uzun sürede meydana geliyorsa, olaylar sonucunda oluşuyorsa sevgili arkadaşlar, ona olgu diyoruz. Olgular geneldir, süreklilik gösterir, soyuttur. Olgularda belirli bir yer ve zaman söz konusu değildir. Tarihi olay ve olgu arasındaki farklar şunlardır. Tarihi olay biriciktir, özgündür, tekrarlanamaz. Ancak tarihi olgu sevgili arkadaşlar geneldir ve tekrar edilebilir. Dolayısıyla bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi bir çalışma yapalım. Malazgirt Savaşı sizce bir olay mıdır, olgu mudur? Anadolu'nun Türkleşmesi bir olay mıdır, olgu mudur? Türkiye'nin modernleşmesi, sömürgecilik anlayışının gelişmesi, İstanbul'un fethi, Çanakkale Savaşı, milli bilincin oluşması. Evet, hemen ne dediniz? Şimdi Malazgirt Savaşı başlangıcı bitişi bellidir. Dolayısıyla bir olaydır. Anadolu'nun Türkleşmesi başlangıcı bitişi belli mi? Değil, değil mi? Dolayısıyla da bir olgudur. Türkiye'nin modernleşmesi, hala modernleşiyoruz. Dolayısıyla bir olgudur. Sömürgecilik anlayışının gelişmesi, başlangıcı bitişi belli değildir. Dolayısıyla bir olgudur. İstanbul'un fethi, başlangıcı bitişi belli. Dolayısıyla da İstanbul'un fethi bir olaydır. Çanakkale Savaşı, başlangıcı bitişi belli. Dolayısıyla da bir olaydır. Milli bilincin oluşması, dikkat ederseniz başlangıcı bitişi belirli bir tarih vermez. Dolayısıyla da olgu özelliğine sahiptir. Şimdi bir soru çözelim hemen. Bir olayın belirtisi olarak gözlemlenmiş, belirli süreçlerden geçmiş gelişme ve değişimlere olgu denir. Bu tanıma göre aşağıdaki hangisi olgu kavramına örnek gösterilemez? Kavimler göçü, Anadolu'nun Türkleşmesi, sömürgecilik, İslamiyet'in yayılması, Türklerin batıya göçü. Evet, ne dediniz sevgili arkadaşlar? Cevabı ne olacak? Olgu kavramına örnek gösterilemez diyor. Olay arayacağız yani olgu kavramına. Dolayısıyla kavimler göçünün başlangıcı bitişi belli midir sevgili arkadaşlar? Başlangıcı ve bitişi bellidir. Türklerin batıya göçü diyebilirsiniz. Şimdi hala devam ediyor, değil mi? Türklerin batıya göçü hangi olay? Yani belirli bir somut bir şey yok. İslamiyet'in yayılması hala yayılıyor. Sömürgecilik hala devam ediyor. Anadolu'nun Türkleşmesi de hala devam ediyor diyebiliriz. Doğru cevabımız o zaman A seçeneğidir. Şimdi tarihi olayların sevgili arkadaş, tarihin özellikleri üzerinde duralım. Tarihi bir olayın tekrar gerçekleşmesi mümkün değildir. Yani tarihin tekrarı yoktur sevgili arkadaşlar. Ha, atalarımız tarih tekerrürden ibarettir demişler. Örnek alın demişler ama biz biliyoruz ki aynı olayın birebir gerçekleşme ihtimali yoktur. Tarihte deney ve gözlem olmaz. Diğer bilimlerden ayrılan en önemli özelliğimiz bu arkadaşlar. Tarihte deney ve gözlem metodu uygulanamaz. Tarihin deney ve gözlemi yoktur. Hani İstanbul'un fethini bir kez daha gözlemleyeceğim. Bekle, istediğin kadar bekle. Gözlemleyemezsin canım.
Tarihi olay meydana geldiği yer ve zaman önemlidir. Evet, tarihi olayın gerçekleştiği yer ve zaman bizim için son derece önemli. Cümlenin içerisinde olmazsa olmazdır. Mesela 1453'te fethedildi. Neresi fethedildi? Belli değil. Ya da İstanbul fethedildi. Ne zaman fethedildi? Vermezseniz sevgili arkadaşlar zamanı, hani taşla sopayla mı fethedildi? Efendim füzeyle helikopterle mi fethedildi? Topla tüfekle mi? Zamanı bilmem lazım. Dolayısıyla yer ve zaman önemlidir. Tarihi olay belgelere dayanarak incelenir. Tarihçi için sevgili arkadaşlar belgeler son derece önemlidir. İnsan topluluklarının her türlü faaliyeti tarihin konusudur. Yani konusu doğrudan doğruya dikkat ederseniz insan ve yaptıklarıdır arkadaşlar. Hayvanlar alemi, bitkiler alemi tarihin konusu değildir. Bir olayın sonucu başka bir olayın nedenidir. Genelde bu şekilde neden sonuç, neden sonuç ilişkisi içerisinde devam eder. Tarihi bilgiler değişebilir. Evet, araştırmalar, çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla da tarihi bilgilerimiz her an değişikliğe uğrayabilir sevgili arkadaşlar. Olayın üzerinden belli bir zaman geçmelidir ki hani olaya etki eden faktörler ortadan kalksın ki o araştırmamız daha sağlam olabilsin. Olaylar kendi zamanının şartlarında incelenmelidir. Kendi devrinin şartlarına göre değerlendiririz olayı. Günümüzün şartlarına göre değerlendirirsek sevgili arkadaşlar subjektif bir değerlendirme yapmış oluruz, hataya düşeriz. Tarihi olaylara kural koymak, genelleme yapmak yanlıştır. Tarihin kanunu yoktur arkadaşlar. Evet. Şimdi tarih araştırmalarında yönteme baktığımız zaman kaynak arama. İlk başta tarihçi ne yapacak? Bir kaynak arayacak. Kaynaklarda da ise şuna dikkat ediyoruz. Birinci elden kaynaklar. Yani ana kaynak da denir buna. Olayın geçtiği döneme ait belge ve buluntulardır. Kitabe, abide, arkeolojik buluntu, para ve benzeri. Doğrudan doğruya olayın geçtiği döneme ait kaynaktır. İkinci el kaynaklar ise olayın geçtiği döneme yakın ya da o dönemin kaynaklarından faydalanarak meydana getiren eserlerdir. İkinci el kaynaklar sevgili arkadaşlar birinci elden kaynaklardan yararlanılarak oluşturulmuş eserlerdir. Tarihin kaynaklarının sınıflandırılmasına baktığınız zaman sözlü kaynaklar. Mesela destanlar, masallar değil mi? Bunlar sözlü kaynaklarımız. Yazılı kaynaklar nedir? Kitabelerdir, anallardır, yıllıklardır, vakanüvislerin tuttuğu notlardır. Sesli ve görüntülü kaynaklar dendiği zaman artık son yıllarda bundan da yararlanılıyor. CD'ler, fotoğraflar, resimler. Gerçek eşya ve nesnelere baktığın zaman işte silahtır, araçtır, gereçtir, vazodur, çanaktır, çömlektir değil mi? Özellikle arkeolojik buluntular sonucunda elde edilmiş eserlerdir sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi tasnif, sınıflandırma yapar tarihçi. Belgelerden yararlanarak olaylar sınıflandırılır. Tarihi olaylar 3 bölümde sınıflandırılır. Zamana göre sınıflandırma, ilk çağ, orta çağ, yeni çağ. Efendim 1789, tarihi gibi zamana göre bu. Mekana göre sınıflandırma Anadolu tarihi, Avrupa tarihi, İstanbul tarihi gibi sevgili arkadaşlar belirli bir mekan sınıfı yaptım. Konusuna göre sınıflandırmada ise Osmanlı müesseseler tarihi, Osmanlı'da harem, efendim bakıyorsunuz Osmanlı'da Yeniçeri Ocağı gibi konusuna göre sınıflandırma yapılabilmektedir. Tahlil, belgelerin kullanılır hale getirilmesine tahlil denir. Yani analiz ve çözümleme yapılır sevgili arkadaşlar. Tenkit, eleştiri. Doğru bilgiye ulaşmak için kaynakların karşılaştırılmasına tenkit denir. Tenkit ikiye ayrılır sevgili arkadaşlar. Dış tenkit, kaynağın adı, meydana getirildiği yer ve zamanın sahte olup olmadığı eleştirilir. İç tenkit, kaynağın verdiği bilgilerin içeriğinin güvenilirliği eleştirilir. En nihayetinde tüm belgeler bir araya getirilir. Tarih metodolojisi kullanılarak olaylar hakkında yeni bir hükme varılır. Buna da biz ne diyoruz? Terkip, yani sentez, birleştirme ismi verilir sevgili arkadaşlar. Şimdi tarih öğrenmenin faydaları. Geçmişi öğrenerek geleceğe yön vermemizi sağlar. Düşünme ve yorumlama gücümüzü geliştirir. İnsan, aile ve yurt sevgisini güçlendirir. Günümüz yöneticilerine devletin nasıl yönetileceği konusunda yardımcı olur. Geçmişte yaşanmış olaylar hakkında doğru bilgi edinmemizi sağlar. Tarihe yardımcı bilimlere hemen bakalım isterseniz. Coğrafya ne bilimidir sevgili arkadaşlar? Yer ve iklim özellikleri hakkında bilgi verir. Tarihin en önemli yardımcılarından birisidir. Çünkü insanlar yaşadıkları coğrafyaya göre hareket ederler. Doğru mu? Efendim bakıyorsunuz yani Orta Asya'da Türkler tarımla uğraşamazlar. Niye? Orta Asya'nın coğrafyası tarıma müsait değildir gibi. Arkeoloji özellikle tarih öncesinin araştırılmasında etkendir. Toprak ve su altında kalmış eserleri gün yüzüne çıkaran sevgili arkadaşlar arkeolojidir. Etnografya toplumların öz kültürlerini inceler. Epigrafya yazıt bilimidir. Kitabeler üzerindeki yazılar. Orhun kitabelerini inceleyeceksin. Dolayısıyla da epigrafyadan yararlanacaksın. Paleografya eski yazı bilimidir. Eski yazıları inceler. Nümizmatik para bilimidir. Eski paraları inceler. Şimdi ben size bir ufak bir bilgi vereyim hemen. Şimdi dikkat ederseniz bunlar sevgili arkadaşlar genellikle yazılı kaynaklar. Dolayısıyla epigrafya, paleografya ve nümizmatik. Şimdi tarih öncesi dönem derse sorunun başında bize tarih öncesi dönemde kesinlikle yazı yoktur. Dolayısıyla da epigrafya, paleografya ve nümizmatikten tarih öncesi dönemde benim yararlanma ihtimalim yoktur sevgili arkadaşlar. Paradan da birçok şey öğrenirsiniz. Onu da söyleyeyim, birazdan sorularımızda inşallah göreceğiz.
Kronoloji, takvim bilimi olayların zamanını belirler ve sıraya koyar. Antropoloji, ırklar bilimi kafatası ve ırkları inceler. Sarı ırk, siyah ırk, beyaz ırk gibi. Filoloji dil bilimidir arkadaşlar. Diloloji diye kodlayabilirsiniz. Toplumların dillerini inceler. Sosyoloji, davranış bilimi tarihsel olayları sosyal yönden inceler. Karbon 14 metodu tarihsel buluntuların yaşının ve özelliklerinin belirlenmesinde yardımcı olur. Diplomatik sevgili arkadaşlar belge bilimidir. Özellikle anlaşmaları, fermanları, metinleri inceler. Heraldik sevgili arkadaşlar arma bilimidir. Devletlerin armalarını inceler. Soy kütüğü, şecere denir buna. Şecere de sevgili arkadaşlar özellikle büyük devlet adamlarının soy kütüklerini inceler. Ekonomi biliyorsunuz, sanat tarihi gibi bilimler tarihin aydınlatılmasında ayrıca yardımcı bilimlerdir sevgili arkadaşlar. Şimdi takvim bilgisine bir geçelim. Takvim zamanı günlere, aylara, yıllara bölme metodudur. İnsanlar zamanı ölçerken ölçer aracı olarak ya güneşi ya da ayı kullanmışlardır. Güneşi kullananlar dünyanın güneş etrafında bir tam dönüşünü esas almışlardır. Bu şekilde oluşturulan takvimlere güneş takvimi diyoruz. Ayı kullananlar ise ayın dünya etrafında 12 kez dönmesini. Hani 12 çarpı 29,5 gün eşittir 354 esas almışlardır. Bu şekilde oluşturulan takvimlere de ay takvimi diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, tarihte ilk güneş takvimini Mısırlar, ilk ay takvimini Sümerler oluşturmuşlardır. Her toplum kendi takvimini oluştururken kendileri için önemli saydıkları bir günü başlangıç olarak kullanmışlardır. Örneğin Romalılar Roma'nın kuruluşunu, Müslümanlar hicreti, Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye göçünü, Hristiyanlar Hazreti İsa'nın doğumunu gibi sevgili arkadaşlar başlangıç kabul etmişlerdir. Dolayısıyla da kendileri açısından hangisi önemliyse onu başlangıç günü olarak insanların kullandığını görebiliyoruz. Şimdi Türklerin kullandığı takvimlere bakalım. 12 hayvanlı Türk takvimi. Esas aldığı yıl sistemi nedir? Güneş. Güneş sistemini esas alır. Bir yıl 365 gün 5 saat olarak kabul edilmiştir. 12 yılda bir devir yapar. Yıllar sayı ile değil hayvan adlarıyla gösterilir. Aylar sayılarla belirtilmiştir. Bu takvim Türklerden başka Çinler, Tibetler tarafından da kullanılmıştır. Hicri takvime baktığımız zaman ay yılı esaslıdır. Bir yıl 354 gündür. Kameri ay takvimi olarak da bilinir. Hz. Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicretinin başlangıç yılı olarak esas almıştır. Hz. Ömer döneminde oluşturulmuştur. Ülkemizde 1 Ocak 1926'ya kadar yürürlükte olan bu takvim günümüzde sadece dini ay ve günlerin belirlenmesinde kullanılmaktadır. Şimdi 354 gün olduğu için biz her sene Ramazan'ı ne yapıyoruz? 10 gün erken karşılıyoruz değil mi? Ya da Kurban Bayramı'nı, efendim Ramazan Bayramı'nı ya da o kandil gecelerini her sene 10-11 gün daha erken kutluyoruz. Dolayısıyla da sevgili arkadaşlar dini işlerimizi hicri takvime göre düzenliyoruz. Dini günlerimizi, resmi işlemlerimizi Birazdan göreceğiz. Miladi takvime göre düzenlediğimiz için böyle bir durum meydana geliyor. Celali takvime baktığımız zaman bir yıl 365 gün 6 saat olarak kabul edilmiştir. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah tarafından hazırlatılmıştır. Takvimin başlangıç tarihi olarak 1079 yılı kabul edilmiştir. Babür Devleti tarafından da kullanılmıştır sevgili arkadaşlar. Rumi takvim güneş yılı esasına dayanır. Bir yıl 365 gün 6 saat olarak kabul edilmiştir. Takvimin başlangıç tarihi olarak hicret kabul edilmiştir. Gündelik hayatta hicri takvim kullanılırken 1839 yılından itibaren Osmanlı Devleti'nde mali işlerde aksama olmaması için kullanılmıştır. Hani günlük işlerde, aylık işlerde genellikle güneş yılı esaslı takvim daha kullanışlıdır. Dolayısıyla da ticari hayatta özellikle hani ben sana her sene Ramazan'da 10 ton buğday teslim edeceğim de Ramazan bir müddet sonra kışa gelince 10 ton buğdayı nereden bulup da teslim edeceksin? Dolayısıyla da sevgili arkadaşlar biz bu ihtiyacı karşılayabilmek için Osmanlı Rumi takvimi kullanmış. Miladi takvime baktığımız zaman güneş yılı esasına dayanır. Bir yıl 365 gün 6 saattir. Gregorian takvimi olarak da bilinir. Başlangıç olarak 1 Ocak tarihi kabul edilmiştir. Miladi takvimin ilk şekli Mısırlara aittir. Romalılar ve Papa 13. Gregorius tarafından geliştirilmiştir. Hz. İsa'nın doğumu takvimin başlangıcı olarak kabul edildiğinden bu takvime miladi takvim adı da, milat doğum demek zaten. Onu Hz. İsa'nın doğumundan öncekilere milattan önce ifadesinin kullanıldığını görüyoruz. Ülkemizde 1 Ocak 1926'dan itibaren kullanılmaya başlanmıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi bir sorular çözelim. Zamanı geriye döndürmek mümkün değildir. Bu sözden hareketle tarih biliminin deney, gözlem, kaynak tarama yöntemlerinden hangilerini kullandığı söylenemez. Bakalım, zamanı geriye döndürmek mümkün değilse deney yapamazsın. Zamanı geriye döndürmek mümkün değilse gözlem de yapamazsın. O zaman doğru cevabımız sevgili arkadaşlar D seçeneğidir. Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra hicri takvimi kullanmışlardır. Bu duruma dinsel değişimlerin toplumları etkilemesi, Türklerin değişimlere açık olması, ekonomik gereksinimlere ihtiyaç duyulması gelişmelerden hangilerinin neden olduğu söylenebilir. Şimdi dinsel değişimlerin toplumları etkilemesinden dolayı biz hicri takvimi kullanmaya başladık. Bir var. Türkler değişime açık olmasaydı, kapalı olsaydı böyle bir değişiklik yapmazdık. Dolayısıyla iki de var. Ekonomik gereksinim 1, 2 var. Şimdi 3 tereddüte düştünüz, hemen şıklara bakın. Şıklarda dikkat ederseniz 3 yok zaten. Ki şıkkın alakası da yok. Doğru cevabımız o zaman D seçeneğidir. Nümizmatik bilim eski paraları inceleyen bir bilim.
Dalıdır. Nümizmatik biliminin tarihi, egemenlik anlayışı, devletin mali durumu, kullanılan alfabe ve yazı konulardan hangileriyle yardımcı olduğu söylenebilir. Egemenlik anlayışı. Mesela günümüz bir cebinizden bir para çıkarın hemen. Bir bakın bakalım. Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Bak, egemenlik anlayışı var mı? Var. Özellikle eski paralarda devletin mali durumu hakkında bilgi verir sevgili arkadaşlar. Altın mı, gümüş mü, bakır mı diye paraya bakılır. Üzerinde yazılar var, kullanılan alfabe ve yazı da var. Dolayısıyla üçü hakkında da bilgi sahibi oluyoruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Kaynak tarihsel gerçeklere ulaşmak için kullanılan her türlü malzemedir. Kaynaklar birinci el ve ikinci el kaynaklar olarak ikiye ayrılır. Birinci el kaynaklar olayların yaşandığı dönemde oluşturulan kaynaklar, ikinci el kaynaklar birinci el kaynaklara göre oluşturulan kaynaklardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarih araştırmalarında kullanılacak birinci el kaynaklar arasında gösterilemez? Hitit analları, paralar, padişah fermanları, ders kitapları, arkeolojik bulgular. Ders kitapları ne yapıyor? Birinci elden kaynaklara bakılarak hazırlanıyor. O zaman doğru cevabımız D seçeneğidir. Tarihçiler tarihsel olayları daha kolay inceleyip araştırmak için zamana, mekana ve konuya göre sınıflandırırlar. Buna göre o 20. yüzyılda İstanbul tarihi, Türklerin Avrupa'ya göçü, Orta Çağ'da Anadolu durumlarından hangilerinde zamana ve mekana göre sınıflandırma bir arada yapılmıştır? Dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Hem zaman olacak hem mekan. 20. yüzyıl zaman var. İstanbul mekan da var. O zaman bir de hem zaman var hem mekan var. Türklerin Avrupa'ya göçü. Şimdi zaman yok. Avrupa'ya göçü der, yani nereden göç ettiler onunla ilgili mekan da yok diyebiliriz ama zaman olmadığı için zaten ikiyi direkt eledik. Orta Çağ'da bak zaman verdi ve mekan da verdi Anadolu. O zaman doğru cevabımız ne oldu sevgili arkadaşlar? 1 ve 3 oldu. Yani D seçeneği oldu. Orhun kitabeler hakkında araştırma yapmak isteyen bir bilim insanı araştırması sırasında bilimlerinden hangilerine başvurması araştırmasına katkı sağlar? Filoloji ne bilimiydi? Efendim? Dil bilimi değil mi? Dolayısıyla o dönemin kullanıldığı dili bilmen lazım. Epigrafya neydi? Kitabe bilimiydi. Zaten doğrudan kitabe inceliyoruz. Paleografya neydi? Yazı bilimiydi. Kitabeler üzerindeki yazıları da paleografyadan yararlanarak çözüyorum. Dolayısıyla ne oldu? 1, 2, 3 Edirne doğru seçeneğimiz oldu sevgili arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Derslerimiz devam edecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başarılar diliyorum.